Sevgili dostlar, Köyceğiz'de dört yola geldiniz. Şöyle dört yol diyelim. Şöyle dört yola geldiniz. Böyle bu tarafa geldiniz. Genelde buraya gelip gelince hemen bizim büfe var burada, dört yol park büfe. Oraya soruyorlar diyor. Oraya buraya geliyorlar, tam buraya geliyorlar. Adres soracaklar. Kornaya basıyorlar. Ben koşa koşa geliyorum. Buyurun diyorum ben. Uygulama oteline nasıl gideceğiz diye soruyorlar. Ben de önemli bir şey varmış da koşa koşa geliyorum. Arkadaşlar bir de eğer adres soracaksanız arabadan bir zahmet inin. Büfeye gelin. Büfede adres sorun. Ayağınıza çağırıp ondan sonra adres sormayın. Sizden ricam, adres soracaksanız gelin büfeye, büfeden sorun. Buradan hemen sağa dön ve devam et. Devam, izleyin videomu. İyi günler. Sevgili dostlar, tarihinin en çok sorulan adresi Köyceğiz'de Uygulama Oteli. Köyceğiz'den geldiniz. Burada yol ayrımı var. Gördüğünüz üzere. Burası Fethiye'ye gidiyor. Siz hemen Fethiye değil de Muğla istikametine hemen şöyle şuradan git, şuradan gidiniz. Hemen köprünün altından geçin. Böyle hafif S çizin. Fethiye, şey e, Muğla istikametine gitmeniz gerekiyor. Evet. Gördüğünüz üzere zaten orada şurada gösteriyor. Bak tam karşıda. Muğla Marmaris Bodrum yolu. Hemen köprünün altından dön, S çiz, e, Muğla istikametine gitmeniz gerekiyor. Tarihinin en çok sorulan, en çok araştırılan e, adresi Köyceğiz'de Uygulama Oteli nerede? Evet, Köyceğiz'den dönerden çıkıyorsunuz. E, garajın karşısı şöyle. Garajın karşısında Köyceğiz, küçük, Köyceğiz'de küçük bir garaj var. Minicik, belki de dünyanın en küçük garajı. Onun yanından hemen alt geçitten geçmeniz gerekiyor. Alt geçitten serçiz Muğla yolu üzere. Selam arkadaşlar. Evet, Köyceğiz'de en çok aranan adres. Günde en az iki defa, haftada en az on beş yirmi defa adresi sorulan yer Köyceğiz'de e, uygulama oteli. Çünkü e, uygulama oteli Köyceğiz'in içinde değil, dışında, Fethiye yolu üzerinde, Muğla yolu üzerinde.
Ve ee, Foursquare haritalarda büyük bir ihtimalle bulunamıyor, zor bulunuyor. Onun için sürekli ee, Yüksekkum Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi Uygulama Oteli diye, uygulama oteli nerede diye soruyorlar. Onun için ben de buranın ee, konumunu göstereyim dedim. Konumu şöyle: Köyceğiz Yeni Devlet Hastanesi'nin oradan sağa dönüyorsunuz. Hemen buradan. Şöyle. Buradan geliyorsunuz. Buradan böyle hemen arabanızı sağa dönüyorsunuz. Size birkaç noktadan göstereceğim buranın ee, durumunu. Evet. Evet arkadaşlar. Uygulama oteli Köyceğiz'de en çok sorulan, en çok adresi sorulan yerin ismi Uygulama Oteli. Eğer Muğla'dan geliyorsanız hastaneye gelmeden hastaneye gelmeden yavaşlayın. Hastaneyi hastaneye gelince böyle hemen sola dönün böyle. Sola dönün. Şimdi yerine gidip oradan da videosunu çekeceğim.
Doğa Koleji varmış burada yeni açılan. Nerede?
Abi ben şeyi biliyorum ya. Uygulama otelini biliyorum. Ötekini bilmiyorum abi. Bak şu adreslere bakar mısın buradan şu şeylere? Evet, gördüğünüz üzere Doğa Koleji'ni sordular şimdi. Ondan sonra uygulama oteli hemen Fethiye'den gelir gelirken e, buradan sola dönmeniz gerekiyor. Ama ışık yok. Işıklara dikkat edin. Gerçekten burada arabalar fişek gibi geliyor. O kadar hızlı geliyorlar ki ışık da yok. Hafif hafif yavaşlayın. Yavaşladıktan sonra orada yolda Muğla Köyceğiz Fen Lisesi yazıyor. Devlet Hastanesi yazıyor. Bir de şuraya uygulama oteli yazsalardı iyi olacaktı ama yazmamışlar. Şimdi o tarafa doğru gideceğim. Bir de yerini göstereceğim size. Evet sevgili arkadaşlar. Tarihinin en çok adresi sorulan yeri uygulama oteline geldik. Gördüğünüz üzere yol bu. Buradan işte yüz elli metre sonra ana yol, büyük yola giriyorsunuz. Oradan buraya, direkt buraya sağa sola sapmayın. Ha, solunuzda hastaneye alın. Sağınızda boşluk. Gördüğünüz üzere büyük bir boşluk var burada. Sonra gördüğünüz üzere uygulama oteli burası. Evet. Uygulama oteli var. Yüksekkum Meslek ve Teknik Lisesi. Hemen sağında uygulama oteli. Bir de şöyle Burada pansiyon da var. Anlayacağınız yeri bulduk. Evet. Tarihin en çok adresi sorulan uygulama otelinden her şey gönlünüzce olsun. Aradaki Köyceğiz'deki oteller, pansiyonlar, apartlarla ilgili aradaki fark şuymuş. Pırıl pırıl, tertemiz. Ondan sonra fiyatı uygun bir yermiş. Ben gelip kalmadım. Evet, burada kalanlar, araştıranlar öyle söylüyorlar. Videomun altında hemen e, sağ tarafta şey var. Abone ol var. Oradan abone ol. Yanında da zil var. Ee, zile de hafif dokun. Yeni videolar, bildirimler gelsin. Evet, böyle işte yararlı işler yapmaya çalışıyoruz. Tarihinin en çok adres sorulan oteli Uygulama Otel. Her şey gönlünüzce olsun. Ve nihayet Uygulama Oteli'ne kaldınız. Ayrılmak istiyorsunuz. Şöyle şuraya kadar gelin. Oradan böyle buraya gelin. Buradan hemen sola bakın. Aman ışıklar yok. Işıklara dikkat edin. Sonra şöyle eğer Muğla tarafına, Akyaka tarafına, Marmaris, Bodrum tarafına gideceksiniz, İzmir tarafına, İstanbul tarafına hemen sağa dönün. Devam edin. Bekleme yapmadan devam edin. Ya da Fethiye tarafına gideceksiniz. Fethiye tarafı da sağa dönmeden direkt karşıya geç şöyle. Karşıya. Oradan soldan bas git ama ışıklara aman ışıklara dikkat edin. Burada çünkü ışık yok. Ee, sinyalli ışık yok. Yani yanıp sönen ışıklardan yok. Onun için bu ışıklara, olmayan ışıklara, bu e, kavşağa dikkat edin. Çok tehlikeli bir kavşak. Size iyi yolculuklar. İyi bakın kendinize.